Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the
Hadi yatağı var kapıyı. Aç. Oo, iki kişi oldular.
Aa, bana sıkıyor.
Sunucu kapalı mı?
Evet.
Oğlum hadi. Neredesiniz?
Oğlum sizin hepinizi kazıkladık biz, bilmiyorsunuz ki.
Orada kaç kişiye vurdum ya?
Ay tamam, ölmedim.
Şu Hurtbaker yerden alıp Lan ben yokum.
Adam var, söyleyeyim.
Şu Hurtbaker yerden alıp Mege metalleri alsanız abi. Metalleri al.
Abi.
Ben içeri. Ha, bakayım bana. Adem. Adem.
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Öldün mü? Hadi.
Bak şimdi bu eli sana avans vereceğim, tamam mı?
Abi bize nasıl ya bak.
Yok lan. Hazır ama Furkan hazır. Hazır.
Kanka hazır go.
Hadi. Furkan şu V S bitince bir durun da.
E sen sıkmıyorsun ki.
İşte avans.
Okey.
Tamam la vur.
Git bir sen. Yok bir saat diyor.
Lan helikopter spawn oldu.
Ben almadın. Beni almadın.
Lan patlayacağız patlayacağız patlayacağız. Allah Allah.
Yazık kafanıza.
Beni almadın, beni almadın diye bağırıyordun. Senin yüzünden öldük Adem.
Okey.
Attım abi ya.
Spam kill yapmıyorum ama ben de burada doğdum. Ne cihaz
Deniz Air Force
Deniz dışarıda helikopterle geliyor.
Deniz. Deniz burada mı çekil Deniz?
Deniz çek, Deniz çek.
Abi Air Force geldi.
Ölmüş mü diye baktım. Şey vardı.
Ayağıma dürtü versenin amına kodum.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the